Miralayım çocuğu da koydun benim gibi çocuğu. Çek çek. Hop hop hop. Çıktım yayla düzüne, bastım suyun gözüne. İşim gücüm oldu.
Şu an horon tepiyorlar efendim.
üç yüz elli yerinde.
on kişi kalsın. Diğerlerini sol tarafa alalım.
Tamam. Kağıdı da kaybetme, sen de dur.
Evet, uğurluyoruz. Çok küçükler, çok tatlılar. Süslenmişler bir de efendim. Süslen yirmi birinci Belediyesi İşbirliği'nde düzenlenen, bu yıl yirmi birincisi düzenlenen Geleneksel Kabadüz Çambaşı Yayla Festivali'ne tekrar hepiniz hoş geldiniz diyoruz.
Ben anladım beni öpecek gibi. Anladım ince ince, oradayım buradayım, akşamları bardayım. Oynar Giresun'un uşağı. Ordunun meydanında oyunun arasında.
Çekim yapacaksın. Herkes bayrağını sallasın, tamam mı?
Boşaltalım, boşaltalım.
Abi açalım.
Ya Allah, bismillah. Evet, maşallah.
Buradayız. Buyurun.
Birinci Nuri Aksoy.
Buradayız. Buradayız abi.
Birinci Cengiz Yeniyol.
Çambaşı Yaylası'nda festivaldeyiz. Müthiş bir heyecan var, coşku var ve şu anda geleneksel yarışlar yapılıyor şu anda. At yarışları yapılıyor. Daha evvelden buzağı yarışı oldu. Ee, kuzularla ilgili yarışmalar oldu. Peynir üretimiyle ilgili, kalitesiyle ilgili yarışmalar oldu. Şu anda da atasporumuz binicilikte güzel, zevkli yarışmalar oldu.
Evet, Bey'i ve vermek üzere bayrak hakemin yanına çağırıyor.
Zevkle izledik. Bundan dolayı çok mutlu olduk. Şimdi tam bir coşku var.
Bayrak hakemi isterseniz onların yanına geçsin, startını versin.
Dediğim gibi bunu daha da geliştireceğiz ve her ilçemiz her bir sporda daha öne çıkacak. Ve bunu şu anda hem izlemesini yapıyoruz hem de değerlendirmesini yapıyoruz.
Selman Bey bekliyoruz bu tarafa. Kupalar burada. Selami Poyraz birinci. Hayırlı olsun.
Bak ne hallere düştü, al aşağı vur dizi. Abin görmesin bizi, abin görürse bizi öldürür kim bizi. Ayıp mekarı var ha bu köyün içinin acayip mekarı var der. Derrure derrure derrure. Her gün olur, gönlüm sevmez herkesi. Sevdiceğim el olur, gönlüm sevmez herkesi. Miralayım çocuğu da ince giymiş kocuğu.